Merhabalar, günaydınlar. Bir bisiklet turunda tekrardan beraberiz. Bugün çok güzel bir rotamız var. Güzel yerler, yerler göreceğiz yine. Ee, arkadaşları bekliyorum ben şimdi. Güzel güneşli bir gün. Ee, eşyalarımızı aldık, bisikletimizi hazırladık. Biraz önce gördüğünüz gibi. Tekerlekleri patlamış arkadaşların. Onları tamir ediyorlarmış. Bir aksilik ya sabah. Bugün e, İncirliova'nın Erbeyli e, mahallesinden yukarıya doğru tırmanacağız. Arzular Mahallesi var. Oradan e, Eğrek Köyü, İsa Fakılar Köyü. İsa Fakılar Köyü'nde artık zirve yapacağız. E, oradan Arpadere Köyü'ne geçeceğiz. Güzel bir e, dağ sırtından geçeceğiz. Orada e, yukarıda İkizdere Barajı var. Orayı güzel bir kuş bakışı olarak göreceğiz. E, sonra dönüş yapacağız. Yani bir elli elli beş kilometrelik bir etapımız var bugün. E, güzel olacağını düşünüyorum. Hava güzel. E, hepinize iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Şöyle her anınızı artık <laughs> çekeceğiz.
İlk defa YouTube'da çıkacağım.
Evet, buluştuk arkadaşlarımızla.
Abi video çekerken şöyle güzel bir pozisyon almam lazım.
Hızlandırılmış çekerim bir nokta iki. Daha hızlı çıkıyormuş gibi.
Seni de çekmeyelim mi?
<laughs> Çekeriz ya. Köy yollarına saptık gidiyoruz. Zeytin bahçelerinin arasında dağlar, taşlar, zeytin. Vadiden gittiğimiz için güneş hala buralara doğamamış. Güzel bir iniş var, şimdi tırmanış var.
Erbeyli'den sonra ilk gideceğimiz yer Arzular Köyü. Tabi uğramayacağız. Direkt yukarı çıkacağız. Bu şekilde gidiyoruz. Yavaş yavaş yolların eğimi artacak. Özellikle ileride bir çay mahallesi var. Çay mahallesinden sonra. Ondan sonra manzara biraz daha zaten güzelleşiyor. Yukarılara çıkıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Yine çayımızı, yiyeceklerimizi yanımıza aldık. Yukarıda müsait bir yer gördüğümüzde kahvaltımızı yapacağız. Yer yer incir bahçeleri var. Yolların kenarlarında, dağların eteklerinde çam ağaçları. Bu şekilde devam ediyoruz. Arkamızdaki dağlar komple zeytin. Sezon geldiğinde hareketli oluyor buralar. Arzular. Evet, gideceğimiz köy gözüktü yukarıda. Bu birinci aşama. Biraz sonra oraya çıkacağız. Şimdi nispeten düz bir yolda ilerliyoruz. Buradaki ağaçlar çok güzel. Sezona hazırlanmışlar. Evet, Çay Mahallesi'ne geliyoruz. Duygu ve düşünceleriniz nelerdir arkadaşlar? <laughs>
Valla şu an güzel, gayet iyi. Bir küçük kaza atlattıktan sonra teker patlama kazası. Onun dışında iyiyiz. Bundan sonra dişliler konuşacak.
Evet, işlerimiz konuşuyor. Evet, Eğrek İsa kadar. Bundan sonra dişlerinizi ayarlayın artık.
<laughs> Zeytin bahçeleri daha iyi gözüküyor buradan. Artık yavaş yavaş rakım olarak yükseliyoruz. Arkadaşlar önde, ben arkada.
Şu an hala şaka olduğunu yok. Yani düşünmek istiyorum.
İyi de sağla sol arasında çok fark yok mu? Var ya. En az üç dört derece var herhalde.
Yani şu an yüzde yedi, oraya yüzde yirmiler bulmuş herhalde. Orada şey yazıyor, düğün salonu.
Bakacak mıyız biraz?
Oradan da
İnsanın olduğu yer her yer çöp.
Şu Baştepe'ye gidelim mi?
Sigara izmaritleri. Sen buraya takmayacaksın mı?
Hepsini ben işte onu getirmedim arkadaşlar. Ben böyle çekerim yani.
Hepimizin manzarası ayrıymış ya. Çok güzelmiş.
Evet.
Bak amcam şey yapıyor, gördün mü aşağıda? İncir siliyor. Kolay gelsin. Bakıyorlar ya incirlere. Aşağısı Erbeyli'ydi. Şurası. Vadiden yavaş yavaş çıkıp tırmanarak geldik. Şöyle yolu takip ettik. İncir ve zeytin bahçelerinin arasında en son Eğrek köyüne geldik arkadaşlar. Buradan İsa Fıkılar'a geçeceğiz. Eğrek köyünün artık zirvesine çıktık. Buradan ne tarafını göreceğiz? Tire tarafını göreceğiz. Evet. Farklı bir manzara. Gerçi baraj gözükmüyor ya buradan.
Şey mi, inmiş mi suyu yoksa gerekiyor.
Yok. Çukurda kalıyor.
Atla lan. Atla. Atla. Atla tut bizi.
Gel. Niye burada ağaç yok ya? Karşı tarafın çam ormanı olması lazım. Niye yok?
E, incir var yeter.
Lazım mı?
Ağaç var aslında da.
İncirler soluk duruyor biraz. Sezon bitti ya.
Yani biraz baharı bu. Bahar demeyeyim de yani şöyle bir Ekim Kasım olsa yeşillenir, güzel durur.
Koçarlı'nın üst tarafları bilerek şey aldı o zaman, çam dikildi.
E ben size dedim buralar sarıdır diye.
Daha yeni yeni ya. Bundan sonra buralar yeşillenmez ki. Ta baharda. Şimdi başlarda zor geliyor da tırmanmak. Sonra artık buradaki manzaraları böyle görünce, biraz da nabzın düşünce,
Abi
Abi nabız düşünce manzara güzel.
<laughs> kendine gelince ee, şey geliyor. Yani insanın
Ferhat buradan elli kilometre var işte.
hoşuna gidiyor.
Öyle mi? Bir şey değil ya.
Eve gidene kadar elli var daha.
Neyse.
Nasıl ya?
Bir kahvaltımızı yapalım da kendimize gelelim.
Aynen.
Ferhat yine aç gelmiş. Doyurdu.
Geçen hafta
Ben dedim ama fazla yumurta yap.
Yine bir şey yemem dedim.
yumurta falan yapmadım ya.
Yapmadın mı?
Yapmadım vallahi.
Ha, Ferhat.
E bana bir tane fazla dedin.
Poğaça.
Ferhat.
Poğaça aldım.
Poğaça. Poğaçayı yerim o zaman.
Olur.
Yumurta sürmüşler gibi fark.
Ya siz ben yoldayım deyince benim elim, elim ayağım dolaştı.
<laughs> Sonra bir de birazcık patladı.
Sonra bir lastik patlayınca tamam dedim yani, biraz ağırdan aldım ama o ara şeyi kaybettim. Garmin'in şarjı, şarjı bitmiş.
Ha.
Onu koydum. Ondan sonra öbürkünü aldım falan derken.
Vallahi Başar bana yedide şeyde dedi. Tam elli dokuz geçiyor oradaydı.
<clears throat> Sonra yedi kırk beş dedi bana. Ben ona göre biraz ağırdan aldım artık.
Ben aslında yedi kırk beş yapalım mı dedim. Ferhat ne kadar erken gelirsek o kadar iyi deyince ben o zaman tamam madem dedim, değiştireyim.
Ben orasını duymadım ya.
Belli oldu. Ağaç. Nerede
Bak şu evin manzarası da güzelmiş ya.
İncire çevirmiş burası ya. Ne orada ya bunlar ne? Çok keyifli ya.
Ama bu taraflarda genelde incir var bak.
Ama çevirmiş ya.
Şöyle zirvelere kadar incir var. Bu taraflar incir.
Baksana bunlar hep
Aydın'dan sonraki o sizin o taraflara doğru, köşke doğru falan oralarda yine belli bir yere kadar zeytin, ondan sonra incire dönüyor yukarılar falan. Koçarlı tarafında hiç incir yok doğru düzgün.
hep çam.
<laughs> Oralarda zeytin var.
Ama şu an en değerli çam.
Fıstık çam.
İncir sorun değil.
Yani o da Künar da şey istiyor galiba. Yükselti istiyor herhalde.
Evet evet evet.
Vay vay, şimdi çok güzel bir iniş var. Sonra hafif bir tırmanış var karşıda. Sola doğru baktığınızda zaten göreceksiniz.
Evet, iniş başlıyor. Vay. Aman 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 yavaş, ayakları bağlı. Ayakları bağlı.
Şu gri şeye benziyor. Benim Specialized'a benziyor.
Evet, artık zirvelere geldik. İsa Fakılar Köyü karşıda gözüküyor. Son dönemecimiz döndük. Fakat köye varmadan önce işte bir dereden geçip şu karşıdaki yollardan şu dağın arkasında Arpadere Köyü var. Ee, oraya gideceğiz. Tabii yollar birazcık değişmiş ve karışık olabilir, bilmiyorum. Ee, incir bahçelerinin arasından karşı tarafa geçmeyi düşünüyoruz. Hava da biraz daha serinledi. Ee, şu an nabzımız, keyfimiz yerinde şükür. Devam ediyoruz. Bu köyden sonra ya devam etmek istenirse yukarıda e, işte Tire'nin köylerine kadar çıkıyor. Daha yukarıda dağ köyleri var. E, istersen çıkabilirsin, çıkılabiliyor yani. E, şöyle iki dağın arasına sıkışmış bir köy. Ama boşlukta olan her bir yeri e, köylülerimiz değerlendirmişler. Dağların etekleri her tarafta e, incir ağaçları var. Hiç boş bırakmamışlar. E, ceviz ağaçları, incir ağaçları. Zeytinler nispeten incirlere göre daha az. Daha çok incir dikimi olmuş, hem de daha yeni dikilmiş yani. Ve bakılıyor belli yani. Evet. İsafaklar.
Nizami, gayet güzel bakımlı ağaçlar. Şuradan geldik, bu tarafa geç döndük. Nasıl gidiyor arkadaşlar?
Çok iyi.
<laughs> Eğleniyor muyuz?
İşte.
<laughs> Bak ceviz ağaçlarının arasından, incir ağaçlarının arasından geçiyoruz.
Aşağısı çok güzel. Dere var aşağıda.
Yolu şaşırıyormuşuz. Şeye kadar gidiyormuşuz böyle.
Ne var?
Erbeyli'ye kadar.
Evet.
<laughs> Sizi kapak fotoğrafı yapacağım böyle.
Neşeliymiş gibi.
Eee ne kadar eğlenceli.
<laughs>
Ne varmış adam. yirmi üç yukarıdayız ha.
Yani doğru yoldaysak yol gayet güzel. Ben biraz orada şüpheliyim.
Yok yok, doğru yoldayız. Başka bir yer yok ya şu anda. Hop hop. Buralarda yokuş fazla yok. Rahat çıkarsınız.
Ön kalkıyor ya.
Senin önünde ağırlık da var ha.
Heh, buradan sağa, tamam.
Evet, İsa Fakılar Köyü'nü geçtikten sonra toprak yollardan Arpadere Köyü'ne geçiyoruz. Ama baya yer yer bozuktu yani yollar ve aşırı yokuşlar vardı. Manzaramız güzelleşti artık. Yol da fena değil. Toprak yol, yol ama fena değil. Şöyle tekrardan incir bahçelerinin arasından dağın öteki yüzüne geçiyoruz. Ortam güzel. Şimdi şu yolu takip ederek şöyle traktörün geldiği yerden şöyle bahçe arasından şöyle karşıdaki şu dağı açtıktan sonra arkada Arpadere Köyü var. Arpadere Köyü'ne varmadan artık sağa dönüp buradan ee, şey yoluna, İkizdere yoluna döneceğiz. Ama buradaki yol daha güzelleşti artık. <laughs>
Çok güzel oldu yol. <laughs>
Yani sezonda gelsek meyveler bol miktarda var. Gerçekten güzel. Müsait bir yer bulup kahvaltı yaptıktan sonra artık inişe geçeceğiz. İkizdere Barajı buradan gözükmüyor ama yani biraz daha belki şu e, tepelere vardıktan sonra belki oralardan gözükebilir.
Yol yol şu herhalde.
Aynen işte o, o aynı o yola çıkacağız artık. Orası Şirindere, İkizdere o şekilde devam edeceğiz yani. Yani geçen sefer gelemediğimiz yol. Ama geçen sefer iyi ki gelmemişiz çünkü e, şey yollar çok problemli ol- olabilirdi yani. Ya buralar için e, geliyorsanız böyle yollara <clears throat> muhakkak lastikleriniz biraz birazcık kalın olmasında fayda var. Ve birazcık dişli olmasında fayda var. Çok böyle silik lastiklerle geliyorsanız yani toprağa batabiliyor. Çok rahat bir şekilde e, taş üzerine kayabiliyor. Sıkıntı olabilir. Bir de şu var. Yani bıtrak zamanı şu anda. Yani şöyle gördüğünüz bıtraklar var. Göstereyim ben. Şunlar bıtrak. Bunların böyle top gibi, mayın gibi dikenleri oluyor. Bu dikenler de tekerleklere batıp patlatabiliyor yani. Hem de birden fazla batıyor. Yani muhakkak değiştirmeniz gerekiyor. Yani lastiğiniz de birazcık böyle zırhlı veya korunaklı bir lastik olursa böyle yollarda rahat edersiniz. Daha doğrusu her türlü yolda rahat edersiniz. Yani hazırlığınız, giyiminiz, kuşamınız, bisikletiniz uygunsa yani böyle yollardan keyif alabilirsiniz yani. Şöyle gidiyoruz.
Yani arabayla, motorla falan da böyle yolları çıkabilirsiniz. Ama yani kendi insan gücüyle e, böyle yollara çıkınca insan daha bir mutlu oluyor açıkçası. Yani ben bunu yapabildim vesaire falan diyorsun. Bugün bayağı bir patika yol gördük. Şimdi tabii bisiklete yeni başlayan kişiler bisikletleri iyi olmayabiliyor. Yani böyle akıcı olmayabiliyor en azından. E bir de yani bu zamanla kazanılacak bir şey. Yani performans dediğimiz şey zamanla kazanılacak bir şey. E, yani böyle yer görmek için biraz bisiklet sürmeniz gerekiyor. Yani biraz seleye oturmanız gerekiyor. Biraz bisikletle zaman geçirmeniz gerekiyor. Her şeyde olduğu gibi. Evet. Arpadere köyüne geldik. Böyle dağın eteğinde yine bir köy kurmuşlar. Şimdi o köyün kenarından geçerek karşıdaki yola geçeceğiz. Oradan da incir ve zeytin bahçelerinin arasından ee, İncirliova yoluna çıkacağız. Evet, Arpadere köyüne geldik. Köpekler selamlıyor bizi. Şimdi bu yol boyunca gideceğiz galiba. Artık iniş zamanı. Yüzlerimiz gülüyor. Evet, aşağıdaki <clears throat> Tire İncirliova yoluna ineceğiz şimdi. Şöyle kıvrıla kıvrıla. Artık zeytin bahçeleri çıktı piyasaya. <laughs> İncir bahçeleri arkada kaldı. Kıvrıla kıvrıla aşağı doğru iniyoruz.
Yokuş aşağı inmek tabii ki keyifli. O kadar yokuş çıktıktan sonra biz de bu keyfi artık sonuna kadar yaşamaya çalışıyoruz. Arkamızdaki dağlardan geldik bu tarafa doğru. Ee, en son İkizdere Barajı'nı aşağıda görüyorsunuz ama artık e, yaz sonu olduğu için su bayağı çekilmiş. Şöyle gözüküyordur belki. Bugün de mesafemiz kısa olsa da güzel bir tırmanış yaptık. bin metreye yakın tırmanış yaptık. Şu tarafa doğru baktığınızda artık Aydın, Aydın'ı görüyoruz. Aydın. Şöyle başımızı çevirip bu tarafa doğru baktığımızda ise Aydın'ın İncirliova ilçesini görüyoruz. Şu tam ufka doğru görünen kısım ise denize doğru giden kısım. Yani Söke tarafı. Eylül ayının ortalarına geldik. Hatta sonlarına doğru geliyoruz. Hala hava sıcak. Dolayısıyla yeşeren bir yer yok. Aşağıda gözüken arabaların çok gözüktüğü, gelip geçtiği yol ise İzmir-Aydın otoyolu. Yukarılardan aşağılara indikçe sıcaklık da kendini belli ediyor bayağı. Yani yukarılar nispeten serindi, güzeldi. Aşağıda ovalara indikçe hava sıcaklığı arttı. Aşağı indikçe artık manzarada kaybolmuş oldu.
Evet, arkadaşlarımdan ayrıldım. Onlar şimdi kendi evlerinin tarafına döndüler. Ben de yavaş yavaş eve doğru gidiyorum. Yine kazasız belasız turumuzu bitirdik sayılır. Toprak yoldu, asfalt yoldu, işte zeytin ağacı, incir ağacı derken rotamızı bitirdik. Güzel bir gündü. Yine bin metreye yakın tırmanış yaptık. elli kilometre yol yaptım ben. Bol bol D vitamini aldık, güneşlendik. Yani çay içtik, kahvaltı yaptık arkadaşlarımla. Bu şekilde günümüzü bitirdik. Yani turumuzu bitirdik. Az önce İkizdere Barajı'ndan indiğimiz tepede şu arkamızda kaldı artık. Evet, güzel bir gündü. Güzel bir turdu. Bu rotamızı da burada bitirdik sayılır. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.